Svante Arrhenius'un evren anlayışımızın tarihini anlattığı kitabına şöyle bir bakalım. Bu eser, hani 20. yüzyılın başlarında yazılmış, kozmolojik düşüncenin antik çağlardan Arrhenius'un zamanına dek nasıl değiştiğini gösteren bir çalışma aslında. Önemi de şurada, insanlığın evreni anlamak için geçtiği yolları bize çok güzel anlatıyor. Peki, kitaptan ne gibi önemli dersler çıkarabiliriz? Birincisi, Arrhenius bu kitabı neden yazmış? Aslında kendi yazdığı dünyaların oluşumuyla ilgili önceki bir kitabına gösterilen ilgiden yola çıkmış. Yani bir bilim insanının kendi alanının köklerine duyduğu o merakı görüyoruz. İkincisi, Arrhenius ilkel toplumlarda neden öyle çok derin kozmolojik düşünce yoktu onu açıklıyor. Diyor ki, hayatta kalma derdi varken kimsenin evreni uzun uzun düşünecek hali yoktu. Ancak hani temel ihtiyaçlar karşılanınca işte o zaman mitler, yani genellikle insan merkezli, insan biçimci yaratılış hikayeleri ortaya çıkıyor. Son olarak da eser eski, böyle daha sezgisel evren algılarıyla dönemin modern bilimsel bakışı arasındaki o büyük farka dikkat çekiyor. Arrhenius'a göre bu tarihsel değişimi anlamak, bugünün kozmolojisini kavramak için şart. Özetle bu kitap, farklı kültürlerin yaratılış efsanelerinden bilimsel ilerlemelere uzanan yolda insanın evreni anlama macerasının gerçekten etkileyici bir dökümünü sunuyor.